15000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Gençliğim, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kuvvetidir.
Ya şu oyunu yayında oynamak istiyorum. Acaba bilgisayar versiyonu var mı ya?
Ayarlanabilir.
Evcil hayvanlara verilen en yaygın isimler. Doğukan, <laughs> Mırmır, Maviş, Korum, Ömer. <laughs> Olmuş. Var mı, oynayalım bunu ya?
Selam. Sage ne haber? Küs müyüz ya? Konuşmayacağız mı bugün?
<laughs> Ay, asosyal evlatları. Ananızı s**eyim.
Böyle bir ihtiyacım olmadı.
İyi peki. Peki. Tamam kanka sensin.
Paralel hop X. Hocam ben bu sesi çıkaramıyorum.
Ya kral bir de Erdal White mı bu? Ya abi bir de görmediğin, dış görünüşüne hakim olmadığın bir kıza nasıl yürüyebilirsin ya?
Adam.
Ya ananın a**ayım ya. Ya oğlum.
Hiç sorun değil. ÖSYM'de etkilemiyor.
Dün chatte biri geldi ya. <laughs> Nisa'ya şey diyor chatte. Bence bu yayıncı seni hak etmiyor. <laughs> Yüreği orası evladı ya. Allah be ya, geldi böyle chat'e, CS oynuyoruz. Nisa dedi ki ya Ataberk abi cevap vermiyorsun. Nisa'ya şey yazdı. Nisa'nın bence bu yayıncı sizi hak etmiyor. Ananı s**eyim senin ya. Abbas.
Suyundan
da, suyundan da, Boyundan da koy koy.
Valla ilk arkadaşlarımı soktuğum zaman 90 saniye civarı tutuyorum. Bir dakika ile 90 saniye arası tutuyorum. İşte ben hani daha uzun süredir girdiğim için de minimum 3 maksimum 5 dakika duruyorum.
Tá, mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Hükümet istifa dediğiniz şeklinde haberleri ben okudum.
You don't seem to understand.
Kilolu arkadaşlar, aranızda morali bozuk olan var mı ciddi anlamda? Ya kiloluyum, moralim bozuk. Ciddi soruyorum.
Ben varım abi.
Zaten örnek senin üzerinden gelecek. Var.
Evet. Evet.
Hiç canınızı sıkmayın. Kürşat'ın 140-150 kilosu var. Göbeği 3 metre önden gidiyor. Cayır cayır yapıyor abi.
Tövbe tövbe.
Canınızı sıkmayın. Abi tamam bak oğlum, önemli olan burada kardeşlerimizin motivasyon. Tamam oğlum seni... Tamam oğlum, problem yok demek ki. Oluyor. Nereden düşürüyor? Şeyden. Bu...
Ay, ebenin
Bir dakika oğlum kardeşim. Dur bir dakika. Bu Spotify'ın bir tane şeyi varmış.
Tam makro müzik.
Makro müzik. Spotify'dan orada aynı şarkıyı dinleyenleri buluyor. Oradan yürüyor. Sonra şey yapıyor. Makro müzik uygulamanın adı.
Allah'ım öyle profilim bile yok orada.
Oğlum şeyse rezil olmamı söylemeyeyim, anlatmayayım.
<laughs> Rezillikle
Bir de neydi? Bumble mı diyordun? Bundle mı? Bundle, bundle, bundle. Bir de bundle. Bundle var.
Kullanmıyor kimse.
Instagram var. Onu da vereyim mi?
Kerem Arda teşekkürler.
Instagram direkt kullanıcı adımı verebilirim. Zorlanma.
Salih diyor ki Kürşat denk gelmeyelim.
Gelmeyiz oğlum, premium var.
<laughs> Hepsinden premium çakmış, aylık ödüyor.
Sizde Toma varsa bizde Rafa Silva var diyenler.
Oğlum bu kız ne kadar pişman mıdır değildir ya. Bunu attıysa, bunu atıyorsa.
Silva var diyenler.
Abi yere ne yapıyor? Yerden bir şey mi alıyor videonun başında? Nereye geldik? Bunu izlemedik ki.
Sizde Toma varsa bizde Rafa Silva var diyenler.
Abi yerden bir şey alıyor gibi videonun başında.
Posso bem sul, na festa do fim de semana.
Dur yayındayız ya.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim.
Çok garip geliyor.
Adama bak amına.
Oğlum ne yapıyorsun?
Balık a**ına koyayım.
Bir oltayla çekiyormuş gibi yapıyor mu?
Biri en büyük korkumu sordu. Ama banyo yaparken deprem olup enkaz altında kalınca herkesin beni çıplak görmesi diyemediğim için yükseklik dedim. Abi çok da kimde ya? He?
Abi iyi bir yanda gusüllü gidiyorsun abi amına koyayım.
Lan gusülü musulü deprem olacak, enkaz altında kalacağım. İnsanlar beni çıplak... O anasını o saatten sonra sen
Oğlum insanlar beni görsün de nasıl görürse görsün.
nasıl görürse görsün.
İnsanlar beni görmezse sıkıntı.
Kimde olursa o çocuğum bu arada. Ya hatta kurtulacaksam o an götüme komple duşakabin girmiş şekilde bile bulabilirler beni.
Baba şunu aç baba bir. Otursana.
Sadece solo Türk pilotlarının icra edebildiği hareketlerimiz var. Solo Türk ters kalkış, solo Türk tonosu veya kobra manevrası. Bunlar bize has hareketler. Dünyada bunları bizim gibi yapan yok. Ve size şunu da ifade etmek istiyorum gururla. Biz Türk milletini temsil ediyoruz. Dünyada F-16'yı en düşük süratle uçurabilen ekip biziz.
Bir dakika bir gör. Gidiyor gibi gidiyordu amına koyayım.
Gidiyor Ramazan.
Tım tım tım.
Pınarbaşı ekibinin 5. golü de Ramazan'la birlikte geliyor ve bu golle birlikte farkı 4'e çıkartıyorlar.
Bu arada dikkatimi bir şey çok çekiyor. Mangal yakmayı bilen erkek sayısında ciddi azalma var. Hatta mümkünse 3-4 aile bir yere gittiğinizde o mangalı yapan adam sen ol. Ben dokundurtmam mesela. Yani biz arkadaş, aile dostlarımızla falan çıkıyoruz. O mangala benden başka kimse oturamaz. Bilirim ki benim gibi yapamayacak çünkü.
Bir de en son sen yiyorsun. Böyle en son çıkartıyorsun.
Ne en son ben?
Kendine özel.
Yarra s**tim de değil. İlk önce oğlumun önüne koyarım. Mangalın başındayken ben zaten tırtıklarım, yanımda rakım vardır.
Aa, o tırtıklıyorsun ama önce herkese dağıtıyorsun ya.
İlk önce oğlum yiyecek.
Ondan sonra kendine özel pişiriyorsun.
İlk önce oğlum abi. Oğluma ben genelde faydalı diye pirzola alıyorum. İlk önce böyle herkes aç olan yarrağımı yiyebilir, hiç umurumda değil. İlk önce oğlumunkileri pişiririm. Daha böyle etin yağları mangala kömüre düşmemişken. İlk önce pırıl pırıl o mangalın böyle diğer etlerin kokusu tele sinmemişken. İlk önce oğlumun karnını doyururum. Gerisi ne yiyorsa yesin.
Fenerbahçe'nin evlatları Arda Güler, Kenan Evren.
Yok Hüsamettin Cindoruk.
<laughs>
Bana söylediğin hiçbir söz bu kadar acıtmamıştı. Söylediğin hiçbir söz
Babayla kızın yatak odası çok yakın. Yorganın altından kısık sesle atılmış bir ses kaydı. Anlaşılmasın diye. Odalar çok yakın, duyulabilir.
Saat 5 amına koyup bir de gece saat 5 yani.
Evet, saat 5. Yakalandı. Ziliş teşekkürler kardeşim, mesela cayır cayır mangal yapıyor. Hak verdi, abone oldu. Sen götünü s**yorsun, sen aboneliği iptal edeceksin şimdi. <laughs> Niye mangal yakamıyorsun?
bu kadar acıtmamıştı.
Üzgünüm hanımefendi, kalbinizi kırmak istemem.
<laughs> Koyayım ya.
De kalbinizi kırmak istemem.
Çok içten osurmuş ama.
Ekşi ekşi o osuruğu bilir misin Kürşat?
Abi bak.
Sızlatır böyle hafiften, ekşi çürük yumurta.
Çürük yumurta, evet.
Evet.
Iy.
Ekşi.
Aralar kanamalı kötü. Çocuksu havalar karaladı sütü. Ben de bu aralar taramalı. Yok hadi.
Yarın 8.30'da dersim olmasına Tunceli bu arada.
Alo?
Bizim milliyetçilik şuralarda hocam. <laughs> Yarın 8.30 dersim olmasına rağmen gece saat 4'te Kayseri yağlaması editi izliyorum. Derse de gitmeyeceğim.
Bu işlere fazla girme. Sonun ölüm olur. Bize harp okulunda ölmeyi emrettiler. Korkmayı değil.
Acem kızı, çeçen kızı, sen ağlar giy ben kırmızı. Çıkalım şu dağın başına, sen gül topla ben nergisi. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Helal.
Watching me is my anxiety.
Patlar şişe şişe Bottega Rabi haş haş koka.
Animus teşekkürler.
Duman hok rabi İbre sonda.
Satısı. Zalim senin Allah'ın yok mu? Zalim senin Allah'ın yok mu? Masum değiliz. Tütüne çiğ iste bir son kez. Tütüne çiğ.
İstanbul'a girişler kısıtlanmış. Aranızda Fatih Sultan Mehmet diye bir tanıdığı Oha koyayım.
Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ölüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de
Ne kadar güzel bir kardeşimiz. Hem milliyetçi, ne güzel dinine de bağlılığını göster, türbanlı, aynı zamanda Atatürkçü. Selam olsun güzel kız kardeşimize.
Uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ölüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim.
Eskiden 5 Bir de yüksek ihtimal Karadenizli.
AKP'li oluyorlar abi.
Muhtemelen Rizeli.
Bu da mı boykot koyayım ya? Bu nedir böyle ya? Uşak civarı kayboldu. Sokak lezzetleri videosu çekiyorlar. Olabilir, çekiyor olabilir. Çekiyorlar diye bir şey yok. Bulanlar görenler ulaşsın.
Lise 15 Louis V banknotlar lastik. Şampanya keş markamsa Dompi para geçmeyen bir
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken.
Abi şu motorları düzgün kullanın ya. Bak bugün Kadir abiyle tıraş oluyordum. Kadir abinin bir çalışanı bu Martı var ya.
Evet.
Martı'ya biniyor, motor Martı'ya. Kask takmıyor. Yoğun bakımda şu anda.
Abi.
Şu hayatta gerçekten
Ben Martı motoruna da karşıyım abi.
Ben direkt motora karşıyım ya.
Martı skuter'a da karşıyım.
Ben direkt motora karşıyım abi. Motor sakat işi ya.
Evet.
Ya Kürşat mesela gidiyorsun 130-140 kardeşim.
Evet abi.
Her türlü bela gelebilir başına. Bir kaporta yok ya.
Öyle.
Bazıları da bununla övünüyor ya.
Yok abi ya, bilmiyorum.
Hani övünen var yani.
Allah Kimse Allah razı olsun.
Övünecek bir kısmı yok da.
Bir gün eve bir yemek söylemiştik. Evde misafir vardı. 8-9 yaşındaydım. Kurye motorla gelirken durdurdum. Abi dedim işte bizim apartmana mı geliyorsun? Ha dedi evet dedi. Aa dedim abi dedim bizim dedim yemek. Hadi gel atla dedi seni de dedi götüreyim dedi. Motorun arkasına bindim. O adam kimse Allah milyon kere razı olsun. Öyle bir hız yaptı ki. Sokağın başından sonuna kadar beni motordan öyle bir tiksindirdi ki. O günden beri motordan nefret ediyorum.
Ben Barbie'yi bindirdim abi arkama. Gayet keyif aldı. Keyifli yolculuğumuz.
Yok abi. Mesela ben bir günde Umur'u almıştın sen bize getirmiştin.
Of onun anasını s**tim abi ya.
Umur'un o suratı.
Hayatım boyunca
Umur ağlıyordu eve geldiğinde. Eve geldiğinde ağlıyordu.
Koydum onun çünkü ya. O gittiydi ya. Bir de scooter vardı abi altında küçük motor. Doğaüstü küçük motor vardı.
Onu düşünsene bir kere.
Tekerdeyken ben onu yapıştırayım yere ama.
At yere bir düşsün ya.
Yakala.
Oh D yapmış. Resimli soru D. Onu gördüm. Yapıştır.
Baba her zaman diyorum ne kadar zengin olursan ol ama yemek yemesini bilmiyorsan benim gözümde topsun. Baba.
Mesela. Oytun teşekkürler.
Geliyor.
Bak bak gel gel. Allah'ıma esirgesin bak bak. İncigi boncuğu. Ulan bunlar nedir ulan? Bunlar Şov Bilardo'nun eserleridir baba. Şov Bilardo gel baba. Her zaman diyorum abi.
Ananı s**eyim bu nedir ya?
İlk ısırık, ilk lokma çok önemli baba. Bak böyle kanadı da alacaksın içine parça. Gel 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 gel. Bak baba. Gel. Gel baba gel. Gel kardeşim gel. Mamo gel Mamo. Daha bunun üzerine böyle bir limon sıkma. Mamo gel burayı göster. Mamo burayı göster. Burayı göster gel. Hah. Bak baba. Abi gel abi. Gel. Gel yaklaş yaklaş yaklaş. İlk lokma, ilk ısırık çok önemli baba. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok bilardo.
Kral bu besmele kabul olmaz ya. Ha?
Neden?
Ne bileyim yani. Ya Rabbim bu besmeleyi görse sinirlenir bence yani bu kadar o atraksiyonun bu kadar olayın üstüne.
Mostra tudo que cê sabe que o Livinho.
Vai te olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode.
Saat Kulesi'nin oraya gidiyordum. Polise yol sordum. Biz de oraya gidiyoruz dedi. Bıraktılar sonra umarım eylem için değildir deyip güldüler. Ben de onun için deyip güldüm.
Çocuklar, belli ki sizinle benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Belki de ciddi
<laughs> S**eyim, harbiden çok korkunç ya.
Abi bu abla, bu abla niye böyle videolar çekti?
ciddi tartışacağız. Bekleyin.
Ananı s**eyim, çok korkunç oğlum.
Benim aramda çok şeyler yaşanacak. Güleceğiz, eğleneceğiz. Belki de ciddi ciddi tartışacağız.
Çocukken görsem travma olurum.
Bekleyin.
Lan sen manyak mısın? Düşünsene odadasın. Işıklar karanlık. Abla geliyor.
Oo.
Müstesna abla şu sesle giriyor odaya.
Belki de ciddi ciddi tartışacağız. Bekleyin.
Abi istiyorum.
Bu ne lan?
İstiyorum. İstiyorum.
Gerçekten patladı ya.
Oğlum 300 kişiyle 80 bin kişiye nasıl bir... Ya kral doğru mudur acaba ya?
Olmama ihtimali var mı abi?
Var. <laughs> Yani 80 bin kişiye 300 kişi biraz tuhaf geliyor bana.
Tek tek geldilerse abi s**ler ama.
Yani şimdi tarihi tabii ki gurur duyuyoruz. Türklerle hep övündük, hep gurur duyduk. Atalarımızla da. Bu biraz çok şey geliyor bana ya.
Abi Allah aşkına bak şu an
Evet.
saçmalıyorsun.
Niye abicim niye saçmalıyorum? 80 bin kişi 300 kişi.
Yani şu an düşününce mantıksız geliyor değil mi?
Ya çok
Yani
Niye?
mantıksız geliyor abi.
Sonra linç yiyorsun abi ya böyle bir konularda.
Ama abi yani soruyorum ya.
Atatürk. Türklerini unutma.
ya yorumlar şu an gözümün önüne geldi gerçekten ya.
Aynen benim de geldi abi. Yani.
Onlar bizim tarihimiz, sen bizim tarihimize nasıl böyle dalga geçebilirsin, nasıl böyle şaka yapabilirsin?
Harbiden. Dalga geçmiyorum abi, soruyorum koyayım yani.
Ya onlar öyle anlıyor işte YouTube kitlesi abi ya. Alperen'in de videosuna gelen yorumları gördün mü?
Evet abi, yani hesapladığın zaman kişi başına 267 kişi düşüyor. Yani her kişi 267 kişi. Anladın mı? Çok zor, çok imkansız geliyor bana yani.
Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık
Siktir be.
Şimdi ben size burada bir hikaye anlatsam, desem ki arkadaşlar ben tek başıma 300 kişiyi dövdüm.
Deriz.
yani. Ama yaşasaydık daha iyi olurdu.
Değişmişsin.
Nasıl değişmiş?
Çok kötü o ya.
Ben hala oçu kullanıyorum.
Oç tabii canım, bu işin piri oçtur.
Yani oç.
Oçtur abi. OE nedir ya?
Amerikalı o e. Koptu hoca koptu.
E amına Adele mi attı? <laughs> Görünce fotoğrafı anlamadım videoyla.
<laughs>
Bak ne kadar güzel.
Aa, Noel Baba.
Bak bu mesela çok güzel. Değil mi abi?
Mükemmel.
Yeah.
Oğlum siz kaç yaşındasınız da babanızın küçüklük fotosu mu var? Kral bizi sen kaç yaşındasın? <laughs> Kral Atatürk'ün falan fotoğrafı var. Baban 1600'de mi yaşadı koyayım?
Dinozor değiliz ama.
Ne demek babanın küçüklük fotoğrafı var tabii ki yani koyayım. Moral abi.
Helal olsun.
Doğal yetenek. Adam adam.